Arkadaşlar merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz. 7. videomla 7. dersimizde devam edelim. Bahsettim zaten. Bundan sonra yavaş yavaş müfredata dahil olacağız. Tanzimat dönemiyle devam edeceğimiz önceki videolarda bahsettim, söyledim. Şimdi buraya kadarki böyle genel dinlediğimiz, takip ettiğimiz dersleri tekrar edecek olursak, önce entelektüellikten bahsettik. Sonra edebi bakış açısına değindik. Hızlı okuma teknikleri ve yöntemleri üzerinde durduk. Edebi eserlerin üzerinde temas ettik. Zaten bazı eserleri tanıttık. Şimdi edebi eserleri tahlil etme sırası entelektüel bir kişi olarak edebi bakış açısıyla doğru okuma teknikleri ve yöntemleriyle edebi eserlere bakacağız. Önceki videolarımızda zaten bahsettik arkadaşlar. Edebiyat, siyasetten, tarihten, felsefeden, psikolojiden, coğrafyadan, ekonomiden, sosyolojiden vesaire bu disiplinlerden alakalı. Bunlardan besleniyor. Kendinden besleniyor. Edebiyat yine kendinden de besleniyor. Yani şurada bir bilgi var. Bunu size aktarmak istiyorum. Geçen videodan, geçenki dersimizle alakalı. Beynimiz dakikada 15.000 kelime okuyabilir. Böyle bir beyne dakikada 100 kelime ile oku deyince beyin başka hayaller kurmaya başlar. Paragrafları çözerken iç sesimizden kurtulamamamız bundandır. Bu durumu engellemenin tek koşulu okuma hızımızı 400-500 kelime aralığına çıkarmaktır. Bu böyle Instagram'da da gezinirken edindiğim bir bilgi, sizinle paylaşmak istedim. Zaten o okuma yöntemleri üzerinde durduk. Bu derste Tanzimat dönemine geçelim. Yani okuma hızımızı böyle 400-500 diye geçmiş de yine bir hani 200-300 civarına çıkarmamızda fayda var dakikada. Yoksa beyin o veri akışındaki süreçte arkadaşlar hayal kuruyor ve bu da konular arasında bir kopukluğa neden oluyor. Anlaşılamama, işte paragrafların anlaşılamama nedenlerinin temelde aslında bu var. Şimdi arkadaşlar Tanzimat dönemi diyeceğiz. Dönemde malum nasıl ki işte 19. yüzyıl, 21. yüzyıl içinde yaşadığımız dönem. Dönemde ne varsa burada da onları süremiz dahilinde işleyeceğiz. İşte bir dönemde ne olur? Siyaset olur, sosyoloji olur, felsefe olur, Sanatsal, kültürel faaliyetler olur, ekonomi olur, sosyal halk olur, yönetici olur vesaire. Bunların hepsi de Tanzimat döneminde var. Yeni Türk Edebiyatı'nda oradan alıyoruz. Arkadaşlar yazım biraz kötü ama şöyle ben göstereyim. Bundan sonra size biraz daha fazla iş düşecek. Sizden ricam böyle bir çizgisiz defter. Konuları daha sonra böyle not alarak ilerleyebilirsiniz. Videoyu durdurup ilerleyip not aldıktan sonra ilerleyebilirsiniz. Bakın ne yazmışız? Tanzimat dönemi 19. yüzyıl Osmanlısı siyasi tarihi. Çünkü siyasi tarihine bakacağız ki ekonomi şeyde edebiyatında inceleyelim. Bir de arkadaşlar şöyle iki tane tükenmez ince uçlu kalem. Başlık yazmada şeyde. Çünkü bunların ne faydası olacak? Çizgisiz defter bizim dilekçelerde kullandığımız genel yazışma yöntemimizdir. Çizgisiz kağıt. Tükenmez de arkadaşlar önce düşünüp sonra yazmamıza vesile olur. Şimdi kurşun kalemle yazdığımız zaman silgi var. Silgiye güveniyoruz. Ama tükenmez kalemle yazdığımızda silgi olmadığı için yazıya daha iyi konsantre oluyoruz. Bu da beyin egzersizi açısından önemlidir. Biz de böyle yapıyoruz. Yani eğitimde ufak tefek ayrıntı gibi görünebilir size ama başarı ayrıntılarda gizlidir arkadaşlar. Gelişim ayrıntılarda gizlidir. Onun için bu ayrıntılara da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Tanzimat dönemi dedik arkadaşlar. Böyle çok teknik isimler üzerinde, yöntemler üzerinde durmayacağım. Malumunuz Osmanlı Devleti sanayileşemediği gibi Avrupalı devletler sanayileşiyor, ilerliyor. Coğrafi keşiflerle yeni yollar keşfediyorlar. Bunlar da haliyle Avrupa'nın Osmanlı'nın önüne geçmesine sebep oluyor. Osmanlı neden sanayileşmiyor ya da sanayileşemiyor? Şimdi iki türlü de söylenir bu. Osmanlı sanayileşemedi mi yoksa sanayileşmedi mi? Aslında ikisi de var. Çünkü sanayileşmek arkadaşlar sömürüyle olur. Başka bir devletin sömürürsünüz. Beraberinde halk fakirleşir. Osmanlı başka devletleri böyle altyapısı zengin olup da kültürel yönden, idari yönden zayıf olan devletleri sömürüp koloniler kurmayı da kendi tercih etmemiş aslında. Çünkü Osmanlı İslami bir devlet malumunuz. İslam'da hani bu kul hakkına girer. Onun için uygun da görmüyorlar. Avrupalılar bunu yapıyor, sanayileşiyor. Başka bir neden de Osmanlı Avrupa'yı takip etmiyor. Neden takip etmiyor? İşte içindeki yönetici kesiminde şey var, bir anlayış. İşte o gavur icadı. Biz gavurlardan zaten üstünüz. Onları takip etmenin, onlardan bilgi almanın bize faydası olmaz. Biz de onlar gibi oluruz tarzında bir görüş de var. Tabi ne kadar doğru bu? İlerleyen dönemlerde devam eden süreçte görüyoruz zaten. Osmanlı arkadaşlar genel itibariyle Avrupa'ya bir kudretiyle, azametiyle kendini kabul ettirmiş. Yani biliyorsunuz zaten tarihten bir sürü Haçlı seferler oluyor. Savaşlarda Osmanlı galip geliyor. Yani Avrupa artık Osmanlı'ya yenilgiyi bir gelenek haline getirmiş diyebiliriz Tanzimat dönemine kadar falan. Sonra işte bir Preveze Deniz Savaşı'nda Osmanlı yeniliyor. Yenildiği gibi Avrupa'da bir özgüven oluşuyor. Yani Osmanlı demek ki yenilebiliyormuş. Akabinde gelen işte bir Viyana kuşatması var. 1699 Karlofça Anlaşması var. Osmanlı bu kuşatmayı uzun süre tutuyor. Ama haliyle burada da yenildiği gibi artık Osmanlı yavaş yavaş savunmaya çekiliyor. Avrupa daha özgüvenli, daha sistematik bir şekilde Osmanlı'nın üstüne gidiyor. Buna spor faaliyetleri konusunda da değinmiştik entelektüellikte. Hani sporda dedik ya arkadaşlar, önemli olan rakibe psikolojik üstünlüğünüzü kabul ettirmeniz. Osmanlı Avrupa'ya psikolojik üstünlüğünü tabiri caizse işte Preveze Deniz Savaşı'yla, akabinde bu şeylerle, Viyana kuşatmasıyla, mağlubiyetiyle, bozgunuyla artık o psikolojik üstünlüğünü kaybediyor. Avrupa'da özgüven oluşuyor. Avrupa böyle dolu dizgin üstümüze gelince, savaşlar uzayınca haliyle ne oluyor arkadaşlar? Savaş uzuyor. Yenilgiler artıyor. Hem toprak kaybı oluyor hem beraberinde Osmanlı'nın iç yönetim kesiminde, halk arasında da bir huzursuzluk başlıyor. Çünkü sosyal vatandaş öncesinde ne diyordu? İşte benim devletim güçlü, her savaşı kazanıyor. Ama Osmanlı artık dünya arenasında savaş kaybetmeye başladığı gibi bu halkta da tedirginliğe neden oluyor. Yönetimde de hani neler yapabiliriz, bu mağlubiyetin nedenleri nelerdir gibi bir anlaşma, görüşler, araştırmalar dikkat çekiyor. Tabii askeri alanda mağlubiyetler olduğu için, bozgunlar olduğu için ilk askeri alanda yeniliğe yöneliyor Osmanlı. Gidiyor arkadaşlar, şimdi askeri alanda Avrupa güçlü ama askeriyenin gerisinde ekonomik olarak da güçlü. Sosyal, siyasi olarak da güçlü. E, ilimsel, bilimsel olarak da güçlü. Osmanlı işte burayı kaçırıyor. Yani sanıyor ki askeri alanda her türlü yeniliği işte yaparsak biz eski gücümüze kavuşuruz. Haliyle olmuyor. Çünkü hem askeri ıslahatlar yüzeysel kalıyor hem de temelde sıkıntılar var. Elçilikler açılıyor, gönderiliyor Avrupa'ya yeni yeni bilgiler öğrenmek için. Ama bunda da işte o Osmanlı yönetiminde artık yapılanmaya başlayan, tabiri caizse dış güçlerin etkisiyle oralarda olan veya her bir farklı devletin temsilcisi diyelim olan sadrazamlar var. Ve onlar ne yapıyor arkadaşlar? Bu yenilikleri tabii kendi çıkarları da olduğu için biraz da karşı çıkıyor. Entelektüel zihin burada devreye giriyor. Onlar Avrupa'da işte elçiliklerde, sosyal, kültürel açılan elçiliklerde veya yapılan seyahatlerde sosyal, kültürel araştırmalar yapıyorlar ki hani sosyal olarak biz yine aile faktörü vesaire iyi durumdayız ama ilimde bilimde çok geri kalmışız. Sadece yani askeri alan yetmiyor, ekonomi hakeza. Ve Osmanlı aslında içerideki karışıklıklardan dolayı güç kaybetmiyor. Dışarıdaki dış devletlere karşı kaybedilen savaşlar sonucunda bu huzursuzluk içeriye yansıyor. Siyasi yönden yani bu şekilde diyebiliriz. Beraberinde ayanlar artık güç kazanıyor. Çünkü Osmanlı diğer halka, kendi halkına ulaşmak için ayanlarını hani kullanıyor, ekonomiyi düzeltmek için. Halil İnalcık'ın ifadesiyle de arkadaşlar en büyük bozulma toprak sisteminde oluyor. Ayanlar da halkın gelirinden, toprak üzerinden ciddi gelirler elde ediyor. Halk eziliyor. Halkın zaten geçim kaynağı tarım. Osmanlı bir tarım devleti. Bir siyasi olumsuzluk da aslında kendi içinde, düşünebiliyor musunuz? Mısır'ın bir valisi 2. Mahmud'u işte Alemdar Mustafa Paşa diyoruz değil mi? 2. Mahmud'u 3 kere yeniyor. Yani bir vali bir padişahı savaşta 3 kere yeniyor. Bu huzursuzluklar arkadaşlar siyasi yönü böyle. Ekonomik zaten yön bozulduğu gibi toprak sistemi bozuluyor. Adalet, eğitim bunlar da o ekonomik sistemle birlikte çöküşe geçiyor. Adalet yok. Adalet herkese göre.
Toplumu bir arada, toplum zaten çok uluslu. Toplumu bir arada tutmak için çıkarılan işte halkın can güvenliği, mal güvenliği bizim elimizde, bizim güvenliğimizde. Vergiler herkesin gelirine göre alınacak tarzında Tanzimat Fermanı'nın işte ilanı özelliklerini biliyorsunuz. Bunlar da yüzeysel kalıyor, havada kalıyor tabiri caizse. Zaten Batı talimatıyla yapılıyor bunlar. Şimdi Batı'nın Osmanlı'yı işlerini düzeltmekte hani amacı ne olabilir ki? Var mı öyle bir şey? Olmaz. Batı sempatik görünüyor. Aslında kabul ettirdiği özelliklerle de Osmanlı'nın kültürel, sosyal alanda ayrı bir bölünmelere neden oluyor. Ve herkesten eşit vergi alınacak. Ama askere giden var, gitmeyen var. Giden ayrı vergi veriyor, gitmeyen ayrı vergi veriyor. Şimdi siz ikisinden de aynı vergiyi aldığınızda tabii ki memnuniyetsizlik olacak. Bu tarz olumsuzluklar arkadaşlar entelektüel zihni de harekete geçiriyor haliyle. Bunlarda da arkadaşlar bu zihin dünyası da döneme halktan yana bir sistem takip ediyor. Halk eziliyor çünkü halk yanlısı entelektüel zihniyet. Halkla iç içe, giyimiyle, kuşamıyla, görüşüyle. Halk adına bir şeyler yapıyorlar veya yapmaya çalışıyorlar. Ülke adına bir şeyler yapıyorlar, yapmaya çalışıyorlar. Sürgün üstüne sürgün yiyorlar. Yani Tanzimat dönemi kısaca bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Her alanda bir curcuna var ve bu curcunanın temelinde de işte askeri alandaki yenilgiler geliyor ki ama onun öncesinde de ekonomik bozulma. Böyle diyebiliriz. Önümüzdeki derste de arkadaşlar Namık Kemal Hürriyet Kasidesini işleyeceğiz. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Başarılar diliyorum arkadaşlarım. İyi günler.